Polis.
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 Söyle, o neydi? Polis helikopteri, polis bisikleti, polis botu, polis gemisi, polis arabası, polis atı. O ne? Polis motosikletleri. Yap bakalım bunun şeyini. Hangisi?
Bu ne mi? Yok, bu da.
Hangisi o?
Polis patates.
Polis neyi?
Bu ne?
Polis motosikleti. Evet, yerde yap, yerde.
Polis patates.
Evet, öbürünü de döndür. Öbürünü de döndürmen lazım. Yer değiştir. İkisini yer değiştir Deniz Alp. Evet, işte öyle. İşte oldu. İşte. Bu neydi bu? Bu neydi?
Polis ayak. Polis otobüsü.
Bu neydi?
Polis ayak tete.
Bu neyi? <laughs> Polis yapıp. Bu ne?
Polis tete.
Polis bisikleti. Bu ne?
Polis tetesi.
Polis?
Ben bilmiyorum.
Polis botu, polis gemisi.
Ben bilmiyorum.
Aa, bir tane daha var.
Polis kutu.
Polis atı.
Polis.
Atı bak. Burada da polis atı.
Polis gemisi. Polis arabası. Polis. Polis otobüsü. Polis. Polis atı.
Evet, diğerlerini yap.
Bunun adı ne?
Atı, evet, at.
At mı?
Evet, polis.
Onun bir de polis uyuyor. Bir de insan polis uyuyor.
Evet, insan polisi oluyor ama bu polis araçları. Polisin kullandığı araçlar ve hayvan. Polis köpekleri de oluyor. Burada yok şu anda ama polis köpeği de oluyor. Ha, polis minibüsü. Polis minibüsünün şeyi kayboldu herhalde. Sen bunu yap. Polis motosikletini yap. Oo.
Peki bunun parçası
Onun teki kaybolmuş. Parçası kaybolmuş onun.
ya, polis kamyoneti de var yapıyor.
Evet, polis kamyoneti de var ama parçası kaybolmuş. Diğerini yap. Diğerini de yap. Onu bulalım.
Nerede? Nerede? Nerede?
Şunları yap sen. O kaybolmuş.
Nerede? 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 Evde bunun parçası gitti mi?
Gitti. Neyse, diğerini de yap, bitirelim.
Gelmedi mi eve?
Diğerini de yap. Bu neydi? Bu da
Bunun annesi gitti mi eve? Evinden.
bak, burada ne var?
İşte
Bu da polis motoru.
bunun parçası gitti mi?
Onun parçası var. Öbürünün parçası gitti. Biz polis taşıtlarını öğrendik.
Bunun parçası nereye gitti?
Nereye gitti?
Kendisi de nereye gitti?
3.30'a gidiyoruz.
Gittik. Şimdi eve gidiyor.
Deniz Alp Efe polis araçlarını öğreniyor.
Şimdi eve gittik. Sonra buraya atıyoruz.
Polis araçları.
Aa, polis.